Celal Hocam bir gitmiyor. Buradan yukarı çıkmak. Çünkü burada sadece elbise giyenler geliyor.
Nerede bizim hoca nerede? Hoca efendi, şöyle halk otursun, yatsın okunsun.
Şöyle oturalım.
Şöyle sırayla oturalım şöyle.
Şöyle bir araya gelin.
Ha.
Okuyacak arkadaşlar şöyle sıralanalım.
Oturun, böyle çökün oturun.
Gel. Hoca efendi. Bismillahirrahmanirrahim. Demet Hoca hoş geldin yine. Sağ ol.
Okuyacaklar şöyle bu tarafa geçsin, şöyle sırayla. Çakmak kalkırsan o.
Otursun otur. Kızma kızma. Otur. Hoca efendi gelsene. Yasin okuyalım. Yasin. Okuyabildiğimiz kadar bir Yasin, Tebarek neyse. Seri okuyalım. Başka okumak isteyen varsa gelsin.
Baştan başlayayım.
Başla hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin alâ sıratın müstakîm.
Mustafa Bey. Abdül Bey zahmet. Ambulans ben gidiyorum.
Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen mâ unzira âbâuhum fehum gâfilûn.
İş yok değil mi?
Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn.
Tamam. Gidebilirsin.
İnna cealnâ fî a'nâqihim a'lâlen fehiye ilel ezkâni fehum mukmahûn. Ve cealnâ min beyni eydîhim sedden ve min halfihim sedden fe'agşeynâhum fehum lâ yubsirûn. Ve sevâun aleyhim enzertehum lem tunzirhum lâ yu'minûn. İnnemâ tunziru men